Yani o kadar çok şey yaşadım ki ve e, ben mi yaşadım? Yani şu an nasıl bunları anlatıyorum? E, inanın bilmiyorum. Çok doluyum. Hayata karşı çok doluyum. E, nereden başlayacağım bilmiyorum. Kelimeler geliyor ağzıma ama cümleleri dahi kuramıyorum.
Gülüşlerim donup kaldı yüzümde.
Sen hiçbirinden intikam aldın mı? İntikam aptalların işidir.
Bu kız çok yalnız ya. Bu niye öyle?
Ama yalnızlığımın bir sebebi var.
Neyse bu.
Üç senedir aynı kişiyi sevip <laughs> kavuşamamak.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Ben çok böyle hayatıma böyle kimseye alamıyorum ama aldığımda da şey yapamıyorum. Vazgeçemiyorum yani.
Hep mi böyleydi?
Hep öyle ya.
Aşk var mı aşk?
Aşk yok. Aşkı ben kapısını kilitledim ya. Ben çok çektim. Gerçekten nefret ettim aşktan. Bundan dolayı da hayatımda aşk denen serüveni artık aramıyorum.
Hiç aşık oldun mu Kaan'cığım?
Ya ben fazla dürüst olacağım da hiç aşık olmadım. Doğru kızı bulamadım hayatım boyunca yani.
Kaan'cığım tanışmadık çünkü.
Ooo.
Her o kapıdan dışarı çıktığımda, güneşi gördüğümde bu hayat, bu güneş sana bir gün gülecek. Çünkü sen bu acıyı çektin, sen buna katlandığın için çok iyi yerlere gelmelisin dedim. Bu yolda ilerleyebilmek için kendime söz verdim.
Benim suçum neydi peki? Ben ne yaptım? Sevdim.
Bu yük senin bedenine çok fazla değil mi?
Alıştım ben. Yani başta zor geliyor da insan alışıyor ondan sonra.
Peki hayal kuruyor musun?
Yok, hiçbir hayalim yok.
Gerçekten.
Vallahi yok.
Vay benim hayallerim var.
Kendimize çok haksızlık yapıyoruz. Ve bu yüzden bize yapılan haksızlıklar oluyor. Biz kendimize haksızlık yapıyoruz. Ben yapıyorum kendime. Neden o yapmasın ki?
Tabii.
Beni birkaç şeyle tehdit edemezsiniz. Ben acılarımdan besleniyorum. O yüzden hiç kimse hayatımda ah gitmesin demedim. Özellikle gitsin dedim. Dolayısıyla hayatımın en güzel zamanını yaşıyorum. Yalnızlık zamanı.
Yapamıyorum.
Bir daha sevemeyecekmişim gibi geliyor Değil mi?
evet.
Yok öyle bir şey.
Ayrılık acısı o yaşlarda Ölüm acısı gibi geliyor.
yine seviyorsun.
Sevmiyorum Yıldız abla.
Yine seviyorsun yavrum. Öyle bir kereyle kalsa kimse hayatta olmazdı şimdi.
Yanana yandı gönül ömrüm.
Her gecenin sonunda bir sabah vardır evlat diyor. Sakla umutlarını, yıkılıp kalma sakın. Ümitsiz ve çaresiz yaşamak zordur evlat.
Hayatta yapmamanız gereken neyi yaptınız?
İnsanlara güvendim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Altı ay önce bir kız arkadaşına ayrılmışsın.
Evet.
Allah. Sıkıldın mı dedi?
Ben de haddinden fazla sevdim demek.
Haddinden fazla sevince kızlar sıkılabilir mi?
Kız değil erkekler de sıkılır. Kimse haddinden fazla sevmeyeceksin zaten.
Kalbim yaralı.
Hayatta öğrendiğim en önemli şey. Benim mesela hayatta öğrendiğim en önemli şey, kimse tanıdığın haline kalmıyor ve kalmayacak.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Kendine kendi hayatınla ilgili ne diyorsun baş başa kaldığında?
Kendi hayatımı bir şekilde aslında mahvettiğimi görüyorum. Öyle bir yandım ve sonrasında öyle bir kül oldum ki tekrar o küllerden doğmaya çalışıyorum. Öyle bir dönemdeyim.
Sıkılmışım gibi. Hayattan anlayın benim daraldı sanki nefesim gelmiyor.
İnsanı bulduğunda gerçekten her halükarda onun yanında mutlu oluyorsan ve sen onu mutlu ediyorsan, e, herhangi herhangi böyle normal bir şey yaparken bile mutlu oluyorsan onun yanındayken o bence gerçek aşktır.
Yanana yandı gönül.
Sevmek, sevilmek bunlar çok özel duygular arkadaşlar. Paha biçilmez bir şey, parayla satın alabileceğiniz bir şey değil. İnsanın sevildiğini hissetmesi müthiş bir duygu.
Çok sıkışmış ve çaresiz hissettim. Yani
çok mu dert ediyorsun?
Yok. Çok da takmıyorum ama olmazsa da iyi olur. Çünkü benim baş etme yöntemim bu. Gerçekten benim hayatımda yok öyle bir şey.
Şu an seni dinliyorum. Anlatabilir misin?
İyi ki gitmişsin. Gitmeseydim daha kötü olurdu.
Mutlu musun?
Evet. O gittiği için kendimi buldum.
Diyelim bir gün geldi.
Zaman elimden tutan kimse olmadı. Hiç böyle bir şey istemedim.
Ee, ya bir insan ne kadar güçlüyse o kadar acı çekmiştir. O kadar çok üzülmüştür. O düşüş beni inanılmaz ayağa kaldırdı.
Yanana yandı gönül ömrüm.
Sanki bir şeyler yarım kaldı. Böyle hani hıncını alamadım.
Ben hıncımı değil, hakkımı alamadım orada, hakkımı. Hepsine teşekkür ediyorum. Ee, heveslerimi hırsa dönüştürdükleri için.
Soru. Soru nedir? Geleceğe dair umudum yok. Bana yardımcı olabilir misiniz?
Eskiden yaralarımızı kapatıyorduk kimse görmesin diye. Şimdi yaralarımızı kanatıyoruz onları iyileştirmek için.
Şimdi artık şeyiz yani. Evet, bu yaradan ne öğrendim?
Beni hayal kırıklığına uğratan, canımı yakan, beni terk eden, beni üzen herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlar sayesinde ben, ben oldum. Yediğim kazıklar sayesinde, beni aldatanlar, canımı yakanlar sayesinde kime, kime güvenmem gerektiğini öğrendim. O yüzden hepsine teşekkür ediyorum.
Sevdiğim zaman çok severim.
Evet.
Ama vazgeçtiğim zaman silerim yani direkt.
Önce ben insanlara güvenimi kaybetmiştim. Bunda ne kadar haklı olduğumu bugün bir kez daha gördüm. Bundan sonra ben de tamamen farklı bir insan olacağım.
Kırılmış boğazım.
İçim çok acıdı çünkü kaybettikten sonraki sabah bir daha kimi arayacağım ben? Bir daha hiç arayamadım onu.
Ya arkamı dönüp ağlaya ağlaya gidecektim oradan, ben yapamıyorum diye. Rabbim resmen yardım etti bana. Zordu. Ama geçti, şükürler olsun.
Hatalarımla yüzleştim. Kendimle baş başa kaldım diyelim. Yani düşünmek için çok zamanım oldu. Hayatta yaptığım yanlışları düşündüm. Bundan sonra neler yapmam gerektiğini düşündüm. Yani benim için bir dönem kapandı, yeni bir dönem başladı. Yani biraz yüzleşme zamanı gibi diyelim.
Kendimize mahvetmeye çalışıyoruz zaten. Ben her zaman söylediğim gibi eğer çok böyle fazla gurur eder, yaparsan e, o ilişkilerde hep ayrılık olur, hep mutsuz olursun. E, ben eğer sevdalımı kırdıysam hiç adamlar gibi ararım, aslanlar gibi ararım yani.